İstinaf Mahkemesi'nde TCK 142 2E ve TCK 158 1F son görevsizlik uyuşmazlığı ne kadar sürede karar verilir? Yani bu görevsizlik uyuşmazlığı İstinaf Bölge Adliye Mahkemesi'nde ilgili ceza dairesinde ne kadar sürede giderilir? Öncesinde anlatmıştım zaten. Bu mahkemeler arasındaki görevsizlik uyuşmazlığı, yani arkadaşlar kimi dosyalarda 4 ayda beklediğini de gördük. Kimi dosyalarda 1 ayda geldiğini de gördük. Değişken durumlar. Bu görevli mahkemeyi seçecek yetkili bölge adliye mahkemesi buradaki ilgili görevli ceza mahkemesini seçme durumlarında şöyle bir durum meydana geliyor. Yani dosya sırasına göre, yani bunun erken veya geç olmasının yargılanan tanık bakımından olumlu veya olumsuz bir etkeni, bir etkisi yok. Onu söylemek istiyorum ben size. Yani bu oradan karar, bir görevsizlik uyuşmazlığı kararı 2 aylara gelebiliyor, 4 aylara gelebiliyor. Ortalama biz maksimum 5 veya 6 ayda gelmesini bekliyoruz. Çünkü son dönemde bilişim sistemleri vasıtasıyla hırsızlık suçu ve bilişim sistemleri vasıtasıyla nitelikli dolandırıcılık suçları arasında bir görevsizlik uyuşmazlığı oluyor. Çünkü benzer dosyalar, ama bu ceza tiplerini birbirinden en çok, en net ayıran durum hile fiili. Onu söylemek istiyorum ben size.